Selamlar dostlar, bu videoda Rafet Bala'nın yeni işi olan Uber videosunu izleyeceksiniz. Bu videoyu izleyerek İngilizceniz gelişecek, Amerika'daki çalışma hayatına adapte olacak ve Amerika'daki Uber nasıl yapılıyor bunun hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Merak etmeyin, diğer kanallar gibi absürt şeyler yok. Kendinize değer katmaya devam edin. İyi seyirler dostlar.
Bugün günlerden Perşembe ve bugün sizlere bu videoda Uber hakkında konuşacağım. Amerika'da yeni işim hakkında, yani Uber hakkında konuşacağım arkadaşlar. Gerçekten Uber'de bu kadar paralar dönüyor mu? Aylık 10.000 dolarlardan bahsediliyor. İnsanları kandırıyorlar mı? Ya da biz mi kandırıyoruz? Ya da burada Uber yapanlar mı kandırıyor? Kimler bu işi yapıyor? Sizlere bu işin en doğru şekilde, en saf, en net bir şekilde bu videoda açıklamaya çalışacağım. Öncelikle Uber hakkında şunları söylemek istiyorum. Benim bulunduğum bölge biliyorsunuz ki Chicago arkadaşlar. Chicago bölgesinde Uber çok yaygın ve insanlar bu Uber'den çok güzel paralar kazanıyorlar. Aylık 10.000 dolarlar yapanlar da var. Ama şu şekilde, bu kış ayında geçerli değil. Bu sadece yaz ayı için arkadaşlar. Yaz ayında 10.000 dolarları görenler olmuş. Evet, ben de diğer arkadaşların yalancısıyım. İstatistikleri incelediğimizde 10.000 dolarlar yapılıyor. Fakat ben birkaç gündür yapıyorum açıkçası. Hafta sonları sadece cuma, cumartesi, pazar günleri Uber yapıyorum. Çünkü geri kalan zamanlarda kendime vakit ayırmam gerekiyor. Ve zaten pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe, hatta bazen cuma günleri bile iş olmuyor arkadaşlar. Şu anda gerçekten Chicago'da Uber ölü durumda. Açıkçası ben Uber'den memnun muyum? Evet, diğer işlere göre biraz daha memnunum. Biliyorsunuz ben çok farklı işlerde çalıştım. Çok farklı iş kategorilerinde çalıştım. Bütün işleri denedim ve Uber biraz daha kazançlı. Yani saatliğiniz bazen 70 dolara da geliyor. Saatliğiniz bazen 40 dolara da gelebiliyor. Saatliğiniz bazen 10 dolara da gelebiliyor arkadaşlar. Bu tamamen sizin izleyeceğiniz stratejiye bağlı. Uber'de kendinize ait bir strateji oluşturmanız gerekiyor açıkçası. Etraf yemyeşil, bakın hemen size şöyle göstereyim. Bakın arka tarafıma. Christmas hazırlıkları sürüyor. Herkesin evi bu şekilde. Herkesin evinin önü bu şekilde arkadaşlar bu arada. Uber'i Chicago'da tavsiye ediyor muyum? Evet ediyorum. Fakat daha iyi eyaletler var mı? Var. Örneğin Boston. Açıkçası ben de biliyorsunuz ben Boston'dan geldim. Açıkçası Boston'da biraz daha güzel yapılıyor Uber. Şu anki şartlara göre, yani kış ayına göre. Yaz ayında belki Chicago'da çok daha iyidir. Ya ve izlediğimiz istatistiklere göre de yaz ayında Chicago'nun daha iyi olduğu söyleniyor. Ama yaza kadar işte maalesef Chicago'da kış çok uzun sürdüğü için Uber çok fazla şu an bile dahil olmak üzere kazandırmıyor. Ben Instagram storylerimde Uber'i yaptığımda ne kadar para kazandığımı, işte günde ne kadar kazandığımı, kaç saat çalıştığımı gösteriyorum. Örnek veriyorum arkadaşlar. 36 saatlik bir çalışma metoduyla yaklaşık olarak ben geçen hafta 1600 dolar para kazandım. Yani 36 saat ne demek? Topladığınızda 1,5 gün yapıyor değil mi? Neredeyse 1,5 gün yani. 1,5 günden fazla belki de. Ama şöyle hesapladığımızda o 36 saate 3 gününüzü veriyorsunuz aslında. 3 gününüzde 5'er 6'şer saatlik metodlarınızı part part veriyorsunuz. Bu tamamen size kalmış. İsterseniz siz gün boyunca 12 saat boyunca yapabilirsiniz. Uber'de sadece 12 saat çalışabiliyorsunuz. Bir günde 12 saat araba sürebiliyorsunuz. Ertesi gün yenilendiğinde tekrar işin başına geçiyorsunuz. Açıkçası şu anki kazancı Chicago'da iyi değil.
Ama tabi yine işsizlikten iyidir. 3-4 dolara da ride geliyor bazen. Bazen 50 dolara da ride geliyor. Ama şöyle bir durum var. Birincisi kendi arabanızı kullanıyorsunuz ve arabanız çok fazla zarar görüyor. Yani mile çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Ben arabayı yeni aldım biliyorsunuz. Bu hafta yağ değişimine götürdüm. Zaten ondan öncesinde de kullanıyordum çok fazla ama Uber'e başlayınca direkt yağ değişimine götürmek zorunda kaldım. Çünkü mile arttı. Uber'in burada bir taktiği var arkadaşlar. Set Destination diye bir taktik var. O Set Destination olayını size hemen şu şekilde söyleyeyim. Farklı bir telefon kullanıyorsunuz ve sürekli downtown'ı ayarlıyorsunuz. Downtown'da çalıştığınız zaman 3-4 dolarlık ride'lar geliyor ama sürekli çevrim içi kalıyorsunuz ve sürekli her 10 dakika, her 5 dakika içerisinde bir tekrar müşteri alıyorsunuz. Bu da sizin Uber'in size sağlamış olduğu bonuslar var arkadaşlar. Bu bonusları kolayca toplamanıza yardımcı oluyor. Örnek veriyorum. Siz haftada 90 ride atarsanız Uber size 360 dolar fazladan bonus para hediye ediyor. Ama sizin bunu 90 ride atabilmeniz gerçekten öyle kolay değil. Eğer uzun ride'lara giderseniz, yani 1 saatlik 40 dakikalık mesafelerdeki ride'lara giderseniz bunu tamamlayabilmeniz imkansız. Çünkü günde 4-5 tane ride atabiliyorsunuz bu sefer. Yani 5-6 saat içerisinde. Çünkü bir 40 dakika gidiyorsunuz, 40 dakika geliyorsunuz, hesaplayın 80 dakika yapıyor. Yani bu demek oluyor ki sadece bir ride atabiliyorsunuz. Ha bundan 70 dolar para aldığınızda tabii ki düşünüyorsun ki ya benim saatliğim işte benim 80 dakikam, benim dakikam 1 dolara denk geliyor diyorsunuz. Bazen de işte dediğim gibi 60 dakika mesela gidiyorsunuz geliyorsunuz, toplam 60 dakika, yani yarım saatliğiniz sürüyor aslında. Sadece gidişiniz gelişinizle birlikte 60 dakika sürdüğünde eğer bu zamanda belki de bazen 50-60 dolar para kazanabiliyorsunuz. Bazen 70 dolar kazanıyorsunuz. Saatliğiniz 50-60 dolara gelince diyorsunuz ki ya iyi para kazandım ya, hani saatliğim iyi denk geldi, ama bu sefer de Uber'in içindeki avantajlardan yararlanamıyorsunuz. Şimdi farklı bir telefondan sürekli Set Destination ayarlarını yaparak Uber'in içindeki avantajları da bu şekilde yakalıyorsunuz Set Destination kurarak. İlerleyen zamanlarda sizlere arkadaşlar tekrardan göstereceğim. Set Destination ayarları nasıl yapılıyor? Bu bizim işimize nasıl yarıyor? Uber'in inceliklerini tek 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 size anlatacağım. Bakın bu arada arabam burada, hemen arabamı atlayacağım şimdi ve hızlı bir şekilde hemen birkaç tane ride alacağız arkadaşlar. Birlikte sizlere göstereceğim. Bu arada arabamın üzerinde bir ticket var. Bu ticket'ı ben koydum. Çünkü bakın şöyle göstereyim size. Aslında üçkağıtçılık yapıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi yangın tüpü var. Yangın tüpü diyorum ya. Yangın itfaiye borusu, ne deniyor buna bilmiyorum. Bu itfaiye borusu, şu sarı çizgiyi görüyorsunuz. Bu sarı çizgi boyunca araba koymanız yasak. Fakat benim araba koyabileceğim başka bir yer yok. Yani bir otopark yok benim evime ait. Mecbur cadde, street parking olarak geçiyor. Caddeye koyabiliyorsunuz. Bundan dolayı da arkadaşlar ceza yazıyorlar. Ben de o cezayı yazmasınlar diye böyle önceden yemiş olduğum <laughs> bir ticket'ı camıma koyuyorum ki bana fazladan bir ceza daha yazmasınlar diye. Çünkü bunu gören polis basıp gidiyor, hiç uğraşmıyor bile. Zaten benden önce geçerken yazmış diyor. Bu da bir üçkağıtçılık, aklınızda olsun arkadaşlar. Amerika'da yaşam triğidir bu. Gerçekten ben geldiğimden beri 1000 dolara yakın ceza ödedim. Arabayı çektirdim falan, çok canım yandı. Hadi gelin arkadaşlar şimdi arabaya atlayalım ve hemen bir ride alalım. Bakalım ben Uber'i nasıl yapıyorum.
Arkadaşlar ben bu videoda aslında size şimdi Uber'in sistemini anlatmaya çalışacağım. Bir nevi kendim anladığım kadarıyla. Biliyorsunuz ben de yeniyim. Ben nasıl yapıyorum? Nasıl para kazanıyorum? Bunlardan bahsedeceğim birazcık. Birazcık da size Uber nasıl yapabilirsiniz, yani bundan bahsetmeye çalışacağım. Bunu göstermeye çalışacağım. Telefonda size anlatmaya çalışacağım. Evet, bu videoda şimdi bunu göstereceğim size hemen hızlı bir şekilde.
Şöyle telefonumuza çevirin. Bakın ben şu şekilde çalışıyorum. Telefonumu buraya takıyorum. Kayıt alacağım zaman kameram burada oluyor. Bu da görmüş olduğunuz gibi zaten arabam Red Bull'um her zaman buradan şey olmaz. Evet, şimdi şöyle yapalım hemen. Şuradan telefonumuzu alalım. Şimdi arkadaşlar bakın mesela bir tane harita açık şu an. Diyorum ki Destination Set. Burada benim gideceğim adresim, evimin adresi yazıyor. Yani ben bunu şimdi kapatmak istiyorum özellikle. Şimdi arkadaşlar haritayı görmüş olduğunuz gibi görüyorsunuz. En sonki tripten 6 dolar almışım. Toplamda da şu ana kadar 20 dolar para kazanmışım. Bakın today diyor. 3 tane trip atmışım. 9 puan kazanmışım. 20 dolar da para kazanmışım. Harita tamamen bu şekilde. Müşteri geldiği zaman size yanıyor. Kabul ediyorsunuz buradan. Gideceğiniz yer ve adres saati yazıyor. İşte kaç dakikaya gideceğiniz falan onlar yazıyor. Daha sonrasında ise size ne gösterebilirim buradan? Mesela burada uygulamamızın içinde opportunities var. Yani bu avantajlar, fırsatlar demek. Mesela burada bana diyor ki Cuma günü saat 4'ten pazartesi günü sabah 4'e kadar eğer 67 tane insan daha taşırsan sana 190 dolar bonus vereceğim diyor. Eğer burayı 70'i geçtin ve 20 daha taşırsan ek olarak 75 dolar daha vereceğim diyor. Bu düşük bir bonus arkadaşlar. Çok da iyi bir bonus değil. Yaz aylarında bir 250-300 dolarlara kadar bonus verebiliyor sizlere. Daha sonrasında bir de hafta içi bonusumuz var. Hafta içi de işte 90 trip attığınız zaman 70-80 dolar daha veriyor sizlere fazladan. 130 dolar da verebiliyor bazen. Burada earnings'e girelim hemen. Mesela ben bu hafta sadece işte böyle öylesine atmışım yani. Uygulamam açık kalmış. 7 kişi taşımışım. 49 dolar para kazanmışım. Hiç, hiç önemli değil benim için. Ben öylesine canım sıkılınca açıyorum bazen. Mesela buradan şuna bakalım. Geçen haftaya nasıl gideceğiz? Details diyelim. Ha, mesela geçen hafta kazanmış olduğumuz para burada. Arkadaşlarınıza referans olarak mesela buradan 900 dolar para kazanabilirsiniz. Bu linkleri paylaşıyorsunuz mesela. Arkadaşınız işte başlayıp 30 günde 100 kişi taşırsa 900 dolar para kazanıyor arkadaşlar. Bu kadar basit bir olay. Cüzdanda mesela bizim şu an sadece 51 dolarımız var. Yani olay tamamen bu şekilde arkadaşlar. Haritadan bahsedeyim size biraz şu an. Şu an Chicago Downtown'u görüyorsunuz. Bak şurası Downtown. Ben de şu görmüş olduğunuz oktayım. Eğer bu 6.25 yazan ve buralardan 2 dolar yazan yerlerden sipariş alırsanız bu sefer bunlardan size ek olarak 1.75, 6.25 bonus fazla para veriyor. Burada bazen böyle 50-60 dolarlar, 15-20 dolar. Bakın mesela hemen değişti. Bir tane de order geldi. Bakın şu an mesela 3 dakika gideceğiz. 13 dakika da getireceğiz. Hadi bunu alalım. Mesela aldım şu an. Sizin için aldım tamamen. Şimdi almaya gideceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Haritayı takip ediyorsunuz. Jackson diye birini alacağız. Haritayı takip ediyorsunuz. Yolunu ondan sonra size götürüyor zaten. Olay bu kadar basit aslında.
Hi, how's it going?
I'm good. How are you?
I'm doing all right, no complaints.
Good. <laughs> Yeah.
I guess that's all you can ask for, right?
Yeah. <laughs> How's it going, Jackson?
Ah, man, doing all right, doing all right. And yourself?
Yes, I'm good. Thank you so much. I'm always run.
Right on.
<laughs> You ready?
Right.
Good.
Yes, sir.
Okay. Where are you coming from?
So I'm going to LA.
You going? LA? Oh my God.
Yeah, so that's where my parents live.
Can I come with you?
Yeah, you're more than welcome to, man.
<laughs> Oh, <laughs> because I'm very bored from Chicago.
Yeah, and it's so cold here. I was like, yo, I have to get out for a little bit.
Oh, here is very cold, bro.
You know, especially this week. Oh my gosh, dude.
Yeah, exactly.
With the wind and everything, it's like, man, I just can't
Yeah. By the way, so, by the way, actually, I'm also a YouTuber.
be doing it anymore.
<laughs> Yes, and then I wanna record just some video for today talking about Uber.
Oh, nice.
Can I record just a little bit video?
Okay. No worries.
Okay, thank you so much.
Yeah, right on.
Thank you. Yeah, you're right. Here is windy city. Here is very cold.
Yeah.
Everybody's talking about here is very cold. Oh my God, I'm. Oh yeah.
Oh, I know it. And I was talking to some coworkers yesterday, and they were saying, it's not too bad in December because it's holiday season.
Oh yeah.
Everyone's like in a good mood.
Oh yeah.
And then after the holidays, like January, February, apparently it's just like unbearable. There's nothing to look forward to.
Oh my God.
It's just cold all the time. So get ready for that, man.
But I'm scared because I came to from Boston 2 months ago.
Oh, okay.
Actually, I'm a new member in the Chicago. <laughs> You know what I mean?
Nice.
I'm scared now. I'm waiting very hard blizzard in the this winter, right?
Right.
And you from original Chicago?
No, I'm from LA originally.
LA. Oh, good, good man.
Yeah, so I'm not used to this at all, man.
Yeah. How's LA? I never been.
It's got its perks for sure, right?
Yeah,
It's a good time, good weather. People aren't nearly as nice in LA as they are in Chicago, but man, yeah, I miss the beach.
yeah,
That's for sure.
yeah. Exactly. I miss too.
I miss it.
Yeah. I wanna visit LA one day.
Oh, dude, you absolutely should.
Yeah. LA is expensive or cheap? How is LA?
It's relatively it's pretty expensive, but like for just a visit, it's not too bad.
Yeah.
But if you wanted to live out there, it gets so expensive. Like, it's everyone wants to like move to the sunny Los Angeles, so it's like right, exactly.
Ohio, Los Angeles.
So people are driving up the prices and whatnot. So it's getting more and more expensive. But for just a visit, bro, you're probably good.
Yeah, just a visit.
Yeah, I think you'll be good.
Yeah, I wanna just visit because I don't know LA. I'm not sure.
Yeah. How long were you in Boston?
Boston is 1 year, 3 months.
Okay, nice.
Yeah, and 2 months ago I from moved to from Boston here, and then I don't know.
Mm-hmm.
Maybe I will come back to Boston in the future, <laughs> because Boston is very safe.
Right. Right. Exactly.
You know what I mean?
Yeah, and it's always a possibility, right?
Yeah.
You know, like you can always that's what's nice about our generation, bro, is like we can all just move around new cities. Yes.
Yeah, and I wanna visit all United States, you know what I mean? I wanna see because this is my childhood dream in the United States.
Mm-hmm.
Travel for, I wanna do travel all states. How many states?
Right.
51, 52, 50?
50. Yep.
<laughs> Okay, 50.
50. Yes, sir.
Yeah, I wanna visit all states.
Yeah.
And then Because I'm originally from Turkey. Yeah, you know Turkey?
Okay, nice. Yep.
Have you ever been before?
I have not, no. Is it beautiful?
You have not? Oh my God.
Yeah.
Oh my God, so good in the Europe, best country in the Europe actually, and cheap is very very now right now is very cheap for United States people because you know my country economy is just a little bit bad now, and then one United US dollar 18 Turkish liras.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Okay. Oh, really? Okay.
Yes. For example, every United States people is going for hair surgery, for dent, and then for travel.
Oh,
For example, flight tickets, five-star hotel, accommodation, and the transportation, food, kitchen, everything is very cheap now.
yep. Wow.
Yes.
Okay. All right. I'll have to check it out. I've thought about it.
Yes, you can.
I've been planning been thinking of planning like a big European trip, but I'll throw Turkey on there.
Yeah, we have best airways, Turkish Airlines, and then in yes, in the best Europe, I think so.
Yeah, absolutely. That's right. I have heard that. Yeah. Yeah.
And then we have everything is best. We doing good. For example, food, and then Turkish kitchen, yes, and then surgery and travel, and for example, we have five-star hotel, best in the Europe.
Oh yeah, I've heard all about the food. Mm.
I think so.
Yeah.
I think so because and then cheap. For example, somebody is doing in the hair surgery $40,000.
Mm-hmm. Yeah.
For what the fuck is that?
Yeah.
$40,000, bro. But in my country, you wanna get you can get tickets, flight tickets, maybe $500, and maybe round trip 900.
Yeah.
That's it.
Yeah.
And five-star hotel maybe 250, and then hair surgery 1,000, maybe 1,050, and total 3,000, 4,000.
Yeah. Yeah.
That's it.
Yeah. So little of the actual cost as opposed to out here.
Yeah. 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 For example, if I come back to my country, I'm millionaire one day.
Mm-hmm.
<laughs> Yeah.
<laughs>
And I'm waiting now for my hair. Hey, my hair is going, and then I will do hair surgery.
Mm-hmm.
But I'm waiting for my country.
Oh, okay. Yeah. Yeah.
If I get green card, <laughs> yeah, exactly.
Oh, yeah, absolutely. Wow. Wait, yeah, wait to go back for sure. When was the last time you were out there?
Last time, <laughs> oh, 1 year ago.
Oh, okay. So you moved from Turkey right to Boston then, huh?
Yeah. Yeah, first actually I went to Bogota, you know, Colombia, and I went to Colombia and then I came to here because there is COVID last year, and then Turkish United States embassy is already closed.
Yep. Right.
I didn't get the visa. I'm not coming here.
Yeah.
I'm very upset and
How can I come? I'm thinking about every day, and then I seen everyday dream.
Mm-hmm.
How can I go to United States? I'm asking for my brain every day, and then I went to Bogota, and I applied the visa, United States visa.
Okay.
Has been my approved my visa, and then I get my visa. I came from Bogota first New York, and then Boston, and then came to here.
Yeah. Okay. Right on. So going today, picking up one of my siblings, and then we're heading out together.
Yeah. All good.
Yeah.
What time flight ticket?
Gosh, I want to say like 2:45.
Oh.
So I want to make sure we get to the airport in time to grab food, have a beer,
Oh yeah. <laughs> Exactly.
make sure I can relax. So,
Yeah. How many hour?
oh gosh, it's gonna be about, I think I want to say like 3.5.
Oh, 3.5.
It's not terrible.
It's good.
I don't know. We'll see.
There is right.
Yes.
Here's good.
Yeah, here's perfect.
Okay. Nice to meet you, Jackson. Thank you so much.
No, no. Pleasure was all mine, man. Stay safe out there and enjoy your time as a young single man in Chicago, okay, bro?
Thank you, brother. Good. Yeah. Thank you. Thank you so much. <laughs> Break a leg.
Yeah.
Thank you.
All right, bro. Thank you again.
Thank you so much. <clears throat> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok eğlenceli bir yolculuk daha geçirdik. Ya insanlar bu şekilde işte Banana Republic yazıyorlar burada, ne alaka. Arkadaşlar evet, görmüş olduğunuz gibi Jackson'la çok güzel muhabbet ederek mükemmel bir yolculuk daha geçirdik. Dostlarım hepinize bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biliyorum hepiniz merakla Uber videolarını bekliyorsunuz. Bana sürekli Instagram'dan oradan buradan soruyorsunuz. Merak etmeyin dostlar. Benim kanalımda çok daha güzel Uber videoları gelecek. Hep birlikte çok güzel şekilde hem Uber'de eğleneceğiz hem de Uber'i öğrenmiş olacağız. Amerikan hayatına son gaz devam arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Yorumlarda lütfen düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Pes etmek yok. Mücadeleye devam.